Merhaba arkadaşlar, ben Aydemir. Sıfırdan parasız serüven bölümlerimizin ikincisiyle karşınızdayım. Geçen bölümde iki maç yapmıştık. İkisini de kazandık arkadaşlar. İlk iki maçımız 60 puan aldık. İkisinden de gümüş sandıklarımızı aldık. İkisini de açtım ama yani açma talimatı verdim ama tamamen açmadım. Videoya sakladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ücretsiz sandığımız da var. Ondan da iki tane olması gerekiyor. Ücretsiz sandıkları açtım arkadaşlar. Çünkü oyunda ücretsiz sandıklardan en fazla 2 tane tutabiliyorsunuz. Yani 4 saatte bir verildiğini düşünürsek 8 saat sonunda ücretsiz sandığınızı açmazsanız yeniden size bir ücretsiz sandık geri sayımı başlamıyor 4 saatten arkadaşlar. O nedenle ücretsiz sandıkları açmaya çalışıyorum. Burada gördüğünüz gibi bir mini Pekka kazandık arkadaşlar ücretsiz sandıktan. Mini Pekka canı fena olmayan ama en önemli özelliği inanılmaz hasar verebilen bir asker. Gördüğünüz gibi 325 hasar veriyor tek vuruşta. Kimin yerine kullanabiliriz? Şövalye yerine esasen kullanabiliriz. Çünkü şövalyeyi biraz dikkat dağıtıcı bir birlik olarak kullanıyoruz. Yani bir mini tank olarak kullanıyoruz. Şimdi şövalyenin canı yükseltirsek 676, 726 olacak. Pardon. Mini Pekka'nın canı 600. Ve Mini Pekka'da bir iksir daha fazla. Mini Pekka'yı kullanalım arkadaşlar. Maksat daha değişik askerleri kullanmış olalım. Madem öyle yapacaksak okçuları da kullanalım, oku da kullanalım. Bütün her şeyi göstermiş olalım arkadaşlar. Şuradan hemen bombacımızı yükseltelim. 3. seviyeye çıkaralım. Arkadaşlar size vereceğim bir öneri. Neyse onu klana girince vereyim artık. Şu an gerek yok. Evet, hadi sandıklarımızı açalım bakalım. 24 altın geliyor. Bir şövalye. Bir goblin aldık. Bir tane de okçu. Güzel. Öbür sandığımızı da açalım. 24 altın, bir şövalye, bir goblin, bir bombacı geldi. Gümüş sandıklarımızı açıyoruz. 22 altın, bir goblin, bir okçu ve bir dev geldi arkadaşlar. Öbür gümüş sandığımızı da açalım. 22 altın yine. Bir ok, bir bombacı ve bir mızraklı goblin geldi arkadaşlar. Yeni bir şey gelmedi maalesef. Ne gelebilir şu an bize bu açtığımız sandıklardan? Bunların şu üst bölümün, bakın şu üst bölümün hepsi var. Prens gelebilir. Bebek ejderha, yavru ejderha gelebilir. İskelet ordusu gelebilir. Goblin kulübesi gelebilir. Valkür gelebilir. Yıldırım gelebilir ve Goblin fıçısı gelebilir arkadaşlar. Maalesef gelmedi. Sağlık olsun diyoruz. Destemiz böyle 3.6 ortalama iksir bedelli. Hemen yükseltmemizi de yapalım. İlk seviyelerde tüm yükseltmeler ucuz olduğu için hepsini yapmanızı öneririm arkadaşlar. İlerleyen seviyelerde belli bir noktadan sonra oyuna para yatırmayacağınızı düşünürsek altınlarınız yetmeyecek. O nedenle yükselteceğiniz birlikleri seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Hadi bakalım bir maça girelim.
Evet arkadaşlar, Sonya ile karşılaştık. Hemen biz bol şansımızı deneyelim. Sonya geriden dev atarak başladı arkadaşlar. Bakın devin arkasına mızraklı goblinleri koydu ama şimdi bir tane mızraklı goblin devden daha hızlı bir asker olduğu için bakın ikincisi de geldi şimdi. Dev bazılarını vücuduyla blokluyor ama iki tanesi devden daha hızlı olduğu için geçtiler devi arkadaşlar ve bombacımız onları rahat bir şekilde öldürdü. Burada biz de devimizi kullanacağız. Onların yolladığı askerlerin dikkatini dağıtmak için arkadan okçularımız çok güzel bir iş yapıyor. Silahşörümüz de güzel bir iş yapıyor. Ancak Sonya kulemize hiç de fena bir zarar vermedi. Yeniden devi oynadı ama bir desteği olmayacak sanırım devin. O yüzden mantıklı bir hamle olarak görmüyorum bunu. Şuraya biz goblinlerimizi koyalım. Güzel, bu sefer devi vuramadı. Bizi bir rahat bırakırsa biz bir hücum kuracağız arkadan ama. <clears throat> Bombacımız onları alacak mı? Hayır, alamadı. O okçuyu rahat bir şekilde alırız. Biz şuradan kendi okçularımızı oynayalım. Güzel. Devimizi de buraya oynayacağız. Hemen onun arkasına bir silahşör koyacağız. Hadi bakalım nasıl olacak bu hücum bizim için. Orada gereksiz bir ok oynadı arkadaşlar. Çünkü okçularınız okla ölmeyecek. Aman tanrım. Bakın arkadaşlar, bekliyorum ıskalamamak için. Çünkü onlar daha da ilerleyecek. Şu şekilde bırakıyorum ve bir okla hepsini almış olduk arkadaşlar. Gördünüz mü? Hemen şovumuzu yapalım. <laughs> O da bir sinirli yüz atacak zaten. Bekliyoruz arkadaşlar iksirimizin dolmasını. Oyunda en önemli şey. Bekleyin arkadaşlar. Sakin olun. Kaçmıyor oyun. Yani çok acele ederseniz her zaman için yenilirsiniz arkadaşlar. İlk oyunda da bunu söylemiştim. Yani oyunda en önemli olan şey sizin iksirinizin dengesini yapabilmeniz. Devi iyi gidiyor ya. Ne yapabiliriz? Kendi devimizi koyacağız. <clears throat> Oo, hemen yolla abi. O iskelet ordusunu aldık. Dev bir tane vuramadı. Geriden bir cadımızı yollayalım ya. Cadımız 5 canı kaldı arkadaşlar. Onun kulesinin. Bize burada gördüğünüz gibi ok atıyor. Mini Pekka'mızı hiç oynamadık sanırım. Onu oynayalım. Mini Pekka bu tarz şeylere karşı başarılı olan bir asker değil arkadaşlar. Yani tek bir askerin fazla canı varsa ona karşı daha başarılı olabilir. Şuradan devimizi koyalım. Bombacımız onları sömürsün. Arkadaşlar okumu saklıyorum son saniyeye kadar. Çünkü 5 canı kaldığı için büyüyle o kuleyi alabilirim. Gördüğünüz gibi bana alev topu atıyor. Ama benim okum o topu alacak. Özür diliyorum, kuleyi alacak. Bravo. Sonya Mahta.
Bu zamana kadar bizi en çok zorlayan rakip oldu ama 30 kupamızı kazanıyoruz ve ilk altın sandığımızı da alıyoruz arkadaşlar. Bu bizim için gayet güzel oldu ve 90 kupaya ulaştık. Bir de size önerim şöyle bir şey arkadaşlar. Bakın altın sandığın kilidi 8 saatte açılıyor. Gümüş sandıkların kilidi ise 3 saatte açılıyor. Yani sandık bölmelerinizde birinde gümüş sandık varsa gün içerisinde sizin gümüş sandığı açmanız daha mantıklı. Çünkü uyuduğunuzda arkadaşlar gümüş sandık atıyorum 12'de uyudunuz diyelim. Sabah 9'da 10'da kalkacaksınız. Gümüş sandığı 12'de aç dediniz. Açtı 3 saatte ve 6 saatiniz 7 saatiniz boşa gitmiş olacak. O nedenle daha uzun açılma süresi olan sandıklarınızı gece uyurken açmanız sizin için daha karlı. O yüzden şu an altın sandığa dokunmuyorum. Bir gümüş sandık gelirse onu açacağım. Hemen ikinci maçımıza da girelim. Aslında bu desteği beğenmedim. Keşke değiştirseydim ama neyse ya. Yani Mini Pekka şu an için benim destemde pek fazla işime yarayan bir birlik değil. Ejderha attı. Ejderha kulemize odaklanmadan hemen ona dev koyuyoruz. Kulemiz ve oradaki bir okçu onu rahat bir şekilde alacaktır. Mini Pekka oynadı. Mini Pekka devimizi iyi bir güzelce eritiyor. Biz geriden cadı salalım. Mini Pekka'yı engellemek için şöyle bir goblin koyacağız oraya. İskeletlerin de yardımıyla, kulenin de yardımıyla, cadının da yardımıyla onları alacağız. Ve o <clears throat> şövalye de bittikten sonra biz de kendi mini Pekka'mızı koyalım. Bakalım nasıl yanıt verecek. Arkadaşlar ilk bölümlerde <laughs> gördüğünüz gibi rakipler çok gereksiz alev topu ve ne derler ona, ok kullanıyor arkadaşlar. Rakip maçtan ayrıldı, artık bu maçın bir önemi yok. Bunlar elinden gelen zararı versinler. Ondan sonra bekleyelim, bir tane dev atalım. O zaten kendi başına orayı alır arkadaşlar diye düşünüyorum. Yollayalım devimizi. Arkasından da hızlı goblinleri yollayalım. Goblinler de rahat bir şekilde o kuleyi eritirler. Rakip maçtan ayrıldı. Arkadaşlar bazı durumlarda bu rakibin maçtan ayrılması çok hoş bir şey oluyor. Şimdi birazdan bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi ilk 3 taçlı galibiyetimizi de Feral'ın maçtan ayrılması şeklinde alıyoruz. Gümüş sandığımızı kazandık. Hayır abi, sonra hiçbir zaman. Şöyle bir şey arkadaşlar, bu taç sandığınızı doldurmaya çalışırken rakip maçtan ayrılınca siz de doğal olarak o maçı 3-0 kazanıyorsunuz. Çok eğlenceli oluyor. Yani inanılmaz hoşuma gidiyor arkadaşlar. İlerleyen seviyelerde tabii bu çok göreceğiniz bir şey değil. Ama yani bu maçta da sanırım o oldu. Rage quit diye bir şey var. Yani rage quit, öfke, yani rakip o kadar sinirleniyor ki yeter be diyor. Bir anda oyunu alta alıyor, kapatıyor arkadaşlar. Burada da sanırım o oldu. Tam emin değilim çünkü çok saçma bir alev topu gönderdi.
Onun işte mini Pekka'sının direkt alınmasına mı sinirlendi, ne yaptı? Zamanımız var herhalde arkadaşlar. Bir maç daha yapalım. Okçuları değiştireceğiz. Şövalyeyi mini Pekka yerine koyacağız. Yine alev topumuzu koyacağız. Şövalyemizi yükseltelim. Güzel. Mızraklı goblinlerimizi yükseltelim. İlk seviyelerde mızraklı goblinler benim en sevdiğim askerlerden biri arkadaşlar. O nedenle bunları kullanacağım. Yeni bir şey açılmadığı için sadece bu okçu, oklar ve mini Pekka'yı da size göstermek için kullandım. Bir son maçımızı da yapalım. Şu ana kadar 4'te 4 gidiyoruz. Performansımız çok iyi. Krieger'la oynuyoruz arkadaşlar. O da 120 puana sahip bir oyuncu, tıpkı bizim gibi. Neyle başlayabiliriz arkadaşlar? Oyuna her zaman ucuz birliklerle başlamanız sizin avantajınız olur. Çünkü inanılmaz yatırım yaparsanız ve rakip çok az iksir isteyen bu bir kartla sizin bu yatırımınızı rahat bir şekilde engelleyebilirse. Bakın arkadaşlar, burada ne yapacağım? Dev biraz ilerledikten sonra oraya goblinleri koyacağım. Şimdi bir alev topu o goblinlerimin verdiği zarara ek olarak <clears throat> oradaki alev topu onların hepsini alacak. Yalnız devi yine de iyi iş yaptı ama burada inanılmaz bir kontra atağa çıkıyoruz. Sağ kulesini de 699'a kadar indirdik. O ise bizim sol kulemizi 431'e kadar indirdi arkadaşlar. Bakalım şövalyemiz orada nasıl bir iş yapacak. Hiç fena gitmiyor. Bir vuruş daha atabilirse atamadı. Ama o bizim bir kulemizin sadece canını azaltabildi. Biz onun iki kulesinin de canını azaltmış durumdayız arkadaşlar. Bu bizim için bir avantaj. Ne yapabiliriz? Şimdi iksirimiz doldu. Boşu boşuna öyle beklemeyelim, harcayalım. Bir dev koyalım arkadaşlar. Böylelikle yine oradan o bizi hücum etmeye kalkarsa, aman tanrım, prens yolladı. Bakın prense nasıl karşılık vereceğiz. Mızraklı goblin attık. Prens devimize odaklandı. Dev bizim kulemizi alacak gibi duruyor arkadaşlar. Şuradan bir bombacı yollayabiliriz. Vallahi Krieger <clears throat> hiç fena çıkmadı. Buradan yine bir dev mi yollasak? Prensi büyük bir fark yarattı orada ve devi de fena kullanmıyor arkadaş. Devimiz orada hafifçe eridi arkadaşlar. Ve yine <clears throat> silahşöre vurmazsa güzel olur. Tamam, prensini oradan erittik ve şuradan biz bir hücuma çıkacağız arkadaşlar. Bizi beklemediği yerden kulelerimiz onun silahşörü çok kötü yerleştirdi silahşörünü, onu rahat bir şekilde alabilecekler. Umarım sağdan bize bir defans yapmaya kalkışmaz. Bu da çok güzel oldu. Sağ tarafı indiriyoruz. Böylelikle oyundaki eşitliği sağlıyoruz arkadaşlar. Devi ve şövalyesi de burada erimek üzere. Prensine ne yapabiliriz? Yeterince orada birliğimiz var. Onlar prensi oyalarken kulelerimiz orada büyük iş yapacaklardır. Buradan bir silahşör oynuyoruz. Güzel. Devi görmedi.
Soldaki hücuma destek vermeye karar verdi. O da bir silahşör attı. Onun silahşörünü bizim silahşörümüz rahat bir şekilde alacak. Bizim devimiz orada mükemmel iş görüyor. Tek başına o sol kuleyi alacak diye düşünüyorum. Evet, öyle yaptı arkadaşlar. 2-1 üstünlüğü sağladık. Ve bu noktadan sonra da artık Krieger'in işi zor. Prensi olması ve oyunun inceliklerini nispeten diğer karşılaştığımız oyunculardan daha iyi bilmesi bizi biraz zorladı açıkçası. Ama yine de 2-1'lik galibiyeti alıyoruz. 30 kupamızı yine aldık. Gümüş sandığımızı da alıyoruz arkadaşlar. 5'te 5 ile bu hesapta yolumuza devam ediyoruz ve ilk taç sandığımızı tamamladık. Hemen açalım. Taç sandıkları hiç fena değil ama yeni güncelleme ile taç sandığının içinden kazanacağınız her şey ikiye katlanacak arkadaşlar. O zaman çok daha etkili olacak. Çünkü ilerleyen seviyelerde taç sandığınızı tamamlamak sizin için çok zorlaşacak. Çünkü genelde maçlar 1-0, 1-1 yani az skorlarla bitiyor arkadaşlar ve 10 tane tacı tamamlamanız zorlaşıyor. O yüzden şu an taç sandığı kasmak için oyunun başına oturursanız yüksek ihtimalle kupalarınız düşüyor arkadaşlar. O yüzden onun ödülünü artıracaklar ki daha kıymetli bir şey olsun. Yine de bakalım, 75 altın kazandık. 2 taş kazandık arkadaşlar. 1 mızraklı goblin, 3 ok, 4 ok özür diliyorum. Goblin kazandık. 4 tane goblinlerimizi de yükseltebiliriz ve goblin kulübesi kazandık arkadaşlar. Oyundaki ilk binamız bizim için kesinlikle çok etkili olacak. Devlerin binalara odaklandığını söylemiştim arkadaşlar. Goblin kulübesi koyarak artık rakibin bize yollayacağı devin kafasını karıştırabiliriz ve içinden her 4,9 saniyede bir yeni bir mızraklı goblin çıkardığı için Prens, Mini Pekka gibi askerlerin kafasını, dikkatini dağıtmada da bize çok faydalı olacak. Kesinlikle mükemmel olur arkadaşlar. 5'te 5 gidiyoruz gördüğünüz gibi. Videolarımdan hoşnut kaldıysanız kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın.